Gençler merhaba. Birinci dereceden denklem ve eşitsizliklerle ilgili konularımıza evet tekrarımızla devam ediyoruz. 8'i gençler neye bölersek 2 yapar? 4'e. 2 artı 7 bölü gençler 3 artı 2 bölü x eksi 1 oranının neye eşit olması lazım o zaman? 4'e. O zaman şu kısmın ne olması lazım gençler? Evet, 2 olması lazım ki 2 artı 2 ne olsun? 4. O zaman gençler 7 bölü 3 artı 2 bölü x eksi 1'in neye eşit olması lazım? 2'ye. Buranın da 2'ye eşit olabilmesi için gençler buranın ne olması lazım? 7 bölü 2. Ters çevirdiğimizde ne olur? 2'ye eşit olur. Devam edelim. <clears throat> 3 artı gençler 2 bölü x eksi 1'in neye eşit olması lazım? 7 bölü 2. 3'ü karşıdan çıkaralım. 2 bölü x eksi 1. Gençler 7 bölü 2 eksi 3. Buradan 2 bölü x eksi 1 ne eşit olur gençler? 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eksi 1 eşittir 4. X eşittir kaç olarak bulunmuş olur? 5 olarak bulunmuş olur. Çözüm kümesi soruluyor bize gençler. Bunu bir şöyle nokta olarak ne yapabiliyoruz? Küme parantezi içerisinde gösterebiliyoruz. Şimdi x değişkenine bağlı bir fonksiyonum var. M artı 3x, şunu dağıtıyorum gençler. Eksi 7x artı 7 eşittir. Şurayı da düzenleyelim gençler. 2x eksi 4 artı 2n artı 1. Şimdi şuradaki x'li terimleri bir araya getireceğiz gençler. Tamam mı? Şimdi m artı 3 taneden eksi 7 taneyi çıkarırsanız m eksi 4 tane ne kalır? X artı 7. Burası da gençler 2x artı bakın ne yapacak? 2n eksi 3 yapar. Düzenledik. Şimdi bu denklemin sonsuz çözümü varsa gençler, bu şöyle bir işlem. Ax artı b birinci dereceden bir değişkene bağlı denklem diyelim. Cx artı d. Bunun sonsuz çözümü varsa gençler A C'ye eşit olur. B de D'ye eşit olur. Yani burada bir özdeşlik olması lazım. Ne için? Sonsuz çözüm için. Şimdi ben ne yaptım? Sol taraftaki denklemi de x'e göre düzenledim. M artı 3'ten 7 çıkardık. M eksi 4 kaldı. Şuradaki eksi 4'ü de diğer tarafa düzenledik. Şimdi x'li terimi x'li terime, sabit terimi sabit terime eşitleyebiliriz. O zaman gençler m eksi 4 neye eşit olacak? 2'ye m6 olur.
Yine 2n eksi 3 neye eşit oldu gençler? 7'ye. Buradan 2n eşittir 10. N kaç olur gençler? 5. Bize bu m ve n değişkenlerinin neyini soruyordu gençler? Çarpımını. M çarpı n dediğimizde de 6 kere 5 cevabımız kaç olur gençler? 30 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bir denklemimiz var gençler. Burada eğer sayılar şöyle bir kuralımız vardı gençler. Aynı işaretli iki değişkenimiz var diyelim. Bunları ters çevirdiğimiz zaman eşitsizliğin neyi değişiyordu bakın yönü. Şimdi ben bunları ters çevireceğim. Yani şu ifade verilmiş bize. 1 bölü 5 küçük 4 bölü gençler 3x eksi 7 küçük ne demişler gençler? 1 bölü 2. Bunları ters çeviriyorum. Şimdi eşitsizliğin yönü değişiyor. 5 büyük 3x eksi 7 bölü 4 büyük gençler 2. Bu denklemin hepsini 4 ile çarpıyoruz gençler. 20 burada 4 gider 3x eksi 7 küçük 8. Sonra gençler eksi 7 eşitsizliğin her iki tarafını artı 7 olarak ekleyelim. 27 3x ne oldu? 15. Sonra da bütün terimleri neye bölüyoruz gençler? X aralığını bulmak için 3'e bölüyoruz. Buradan 9 ile x'in aralığında olur. 5 aralığı. Bize eşitsizliğinin neyi sorulmuştu gençler? Çözüm kümesi. Böyle bir aralık geldi. Biz 5 küçük x küçük küçük 9'u aralık olarak gösterirsek açık bir aralık olarak yani 5,9 şeklinde bir çözüm kümesi elde etmiş oluruz. Evet, şimdi çözüm kümesi sorulan bir denklemim de var. Sol tarafta bir payda eşitleyeceğim gençler. X artı 2 bölü x eksi 3 artı 4. Bunun paydasını ne yapalım gençler? 1 yapıp x eksi 3'te genişletelim. Küçük eşit gençler 5x artı 4 bölü x eksi 3. Şimdi burayı x eksi 3 ile çarptığımız zaman gençler ne olur? 4x eksi 12 bölü x eksi 3 olur. Küçük eşit gençler 5x artı 4 bölü x eksi 3. Şimdi buraya bakalım gençler. 4x x daha 5x eksi 10 bölü x eksi 3. Diğer taraftaki denklemi de bu tarafa getirelim gençler. 5x artı 4 bölü ne yaptım gençler? X eksi 3 küçük eşit 0. Şimdi ortak payda altında toplayacağım gençler. 5x eksi 10 eksi 5x eksi 4 bölü gençler ne oldu bakın? X eksi 3 küçük eşit 0.
Şimdi denklemi bir tarafa toparladık ya gençler. Bunlar gider. Elimizde ne kaldı bakın. Eksi 14 bölü x eksi 3 küçük eşit 0. Şimdi gençler buraya dikkat edin. Yukarısı nasıl bir terim? Eksili bir terim. Aşağısı nasıl bir terim olmak zorunda? Artı. Çünkü eksinin artıya bölümü sıfırdan ne olur? Küçük. O zaman x eksi 3 ne olacak gençler? Büyük 0. X büyük 3 bizim için çözüm kümesi olacak. Bunu da nasıl anlatırız gençler? 3 virgül artı sonsuz şeklinde bir çözüm kümesi olarak ifade edebiliriz. Evet. Devam edelim. Şimdi A ve B tam sayılar demiş ya gençler. O zaman sayıları seçiyorsunuz. Aralık genişletmiyoruz. Tamam mı? Tam sayılar dediği zaman sayıları seçiyoruz. Ama şunu bir düzenleyelim. Eksi 4, B eksi 1. Küçük eşit 7 var ya burada eksi 1'e iki tarafa artı 1 olarak ekleyelim gençler. Şimdi B aralığındaki sayıları yazabilirsiniz. Eksi 2, eksi 1 böyle devam edecek. 7, 8. Ben seçeceğim tam sayıları ayarlıyorum şimdi. A'nın aralığı gençler eksi 2 ile ne aralığında? Küçük eşit 3. Burada eksi 2 dahil değil ya. Eksi 1, 0 diye başlayacağız. Kaça kadar gideceğiz gençler? 3'e kadar. Şimdi gelelim. Bunları yaptıktan sonra bize ne sorulmuş gençler? 2A eksi 3B ifadesinin neyi sorulmuş gençler? Alabileceği en küçük ve en büyük değer. Bunun maksimum olması için gençler A'yı 3 seçiyorsunuz. B'yi gençler en küçük seçiyorsunuz. Buradan ne olur? 6 artı 6. Bu bizim için maksimum değer olur. Şimdi bir de en azı istenmiş gençler. En azı bulurken de bu sefer A'yı küçük, B'yi ne seçeceğiz? Büyük seçeceğiz. Şimdi bakalım. A'nın alabileceği en küçük değer ne gençler? <clears throat> Eksi 1. B'nin alabileceği en büyük değer ne gençler? Kaç olarak gözüküyor burada bakın? 8 olarak. Evet. Şimdi devam edelim yolumuza. Burası ne yapar gençler? Eksi 2, eksi 24, eksi 26 da bunun alabileceği ne değer olur gençler? Minimum değer olarak bulunmuş olur. Yani tam sayı dediği zaman gençler sayıları ne yapıyorsunuz? Küme parantezi haline getirip seçiyorsunuz. Tamam. Cevaplarımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bize iki tane aralık verilmiş gençler. A'yı ne olarak vermiş? Eksi 1,4. Bu ne gençler? Aralık. Kapalı bir aralık. B'yi ne vermiş gençler? 0,2. Bu da bir aralık.
Şimdi bize neyi sormuş gençler? A kartezyen B'yi. Aralıkla aralığı kartezyen çarpımından gençler kapalı bir bölge oluşur. Şimdi bize bunun analitik düzlemde ne yapınız demiş gençler, gösterin. Biz de gösterelim. Evet. Şimdi A kartezyen B'yi gösterirken gençler A kümesini nerede alıyorduk? X ekseninde değil mi? Evet. A kümesini x ekseninde alıyoruz gençler şöyle. Eksi 1'den nereye kadar gidiyoruz gençler? 4'e kadar. 4 açık olduğu için onu kesikli çizdik. B'yi nereden başlatıyoruz gençler? Evet. Sıfırdan başlatıyoruz ya. Sıfırı da çizeyim şöyle. Sıfırdan kaça kadarmış? 2'ye kadar açık aralık, onu da kesikli çizelim. Şimdi bu çizimi nasıl yaptığımı yine izah edeceğim size. Şimdi burası ne oldu gençler? A kümesi, burası B kümesi oldu. Yani biz A kartezyen B'yi gösterirken bunu nerede gösteriyoruz gençler? X ekseninde, bunu nerede gösteriyorduk? Y ekseninde. Evet. Şimdi buradan A nerede başlıyor görüntüsü? Eksi 1'de başlıyor. 4'e kadar bakın kesikli olan yeri açık yaptık. B de sıfırdan kaça kadar gidiyor gençler? 2'ye. Şu ikisi arasında kalan bölgeyi ne yapıyoruz gençler? Şöyle tarıyoruz. Bu tarama sırasında şuna da dikkat edin. İkisi de kapalı ise şöyle boşalt, içi dolu. Şuralar boş gençler. Birisi açık, biri kapalı ya da ikisi de açıksa uçlar ne oluyor? Kapalı. Böyle bir ne oluşmuş oluyor gençler? Kapalı bölge oluşmuş oluyor. Evet. Şimdi devam edelim. Burada bakın gençler. C ne bir aralık. Evet. D ne gençler? Küme. Evet, bu ne bir küme? Bize neyi sormuş gençler? C kartezyen D'yi. Kartezyen çarpımından da çubuklar oluşur gençler. Yani siz küme ile aralığı birleştirince neler oluşuyormuş? Çubuklar oluşuyor gençler. Çubuklar da şeye paralel oluyor. Aralığa paralel. Yani o zaman siz ne yapacaksınız? C kartezyen D'yi bulurken C'ye paralel çubuklar elde edeceksiniz. Şimdi bir hazırlığımızı yapalım gençler.
Evet. Şimdi bakın normalde C'yi bir çizeyim gençler ben. Nereden başlıyormuş? Eksi 2'den kaça kadar gidiyor gençler? 3'e kadar. Bakın. C'yi nerede gösteriyorduk? Şurada. Evet. C ne yapıyormuş gençler? Eksi 2'den kaça kadar gidiyor? 3'e kadar. İkisini de niye kesikli çizdik gençler? Bir ne olduğu için bakın. Evet. Aralık olduğu için değil mi? Şimdi diğerlerini nasıl oluşturacağım gençler bakın. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Buradan bir yerden çizeyim. Sonra gençler 0 var. Sonra ne var? 1 var. Şimdi bakın beraber bakalım. Eksi 3, eksi 2, 0 ve 1. Şimdi gençler bakın bu diyor ki eksi 3'te bakın eksi 3'te nereden nereye kadar gidin diyor. Eksi 2'den eksi 3 üzerinde eksi 2'den nereye kadar gidin diyor bakın 3'e kadar gidin diyor. Arada dolu oluyor, anladınız mı şöyle? Yine buraya geliyoruz. Eksi 2'de eksi 3, 2'den neye kadar gidin diyor? 3'e kadar. Evet. Yine 0'a gelin diyor gençler. 0'da eksi 2'den 3'e kadar gidin diyor. Normalde ikisi de küme olsa noktalar kümesi oluşacaktı gençler. Bu uçlar niye açık? Bakın dahil değil. Bir de 1'de gençler ne yapın diyor. Yine eksi 2'den 3'e kadar gidin. Evet. Burası da ne kümesi olmuş oldu? D kümesi olmuş oldu. Görüyor musunuz gençler ne yaptık? Burada eksi 2,3 aralığına paralel çubuklar oluşmuş oldu. Evet. Şimdi devam edelim gençler. Bir tane daha denklemim var görüyorsunuz. Evet. Bunu düzenleyelim gençler. X bölü 2 artı 3. Şu eksi 5'i bu tarafa alalım gençler. Artı 5. Sonra da x bölü 2. Şu paydası 2 olanı da karşıya atalım gençler. Artı 5x artı 8 bölü 2. Aslında paydası aynı olanları bir araya getirmiş oldum. Buradan düzenleyelim bunu. X artı 2. 3 ile 5'i çarpalım. 15 bölü 3. Karşıya geçtik gençler. X 5x tane yapar gençler. 6x artı 8 bölü kaç yaptı bakın? 2 yaptı. Şimdi buradan gençler bunu 2'ye bölelim.
Hatta şurada dursun gençler şöyle. Evet. X artı 2 bölü 3 artı 5. Şöyle dursun gençler bir saniye. Şimdi ortak payda altında diğerlerini birleştirdim ben ya. 6x artı 8'i 2'ye bölelim. 3x artı 4. Sonra 5'i buradan çıkaralım gençler. X bölü 2 artı 3 neye eşit olur? 3x eksi 1 olur. Sonra 3 ile burayı çarpalım. Ne olur o zaman? X artı 2 eşittir 9x eksi 3 oldu. Şimdi gençler bunu buradan çıkaralım. 3'ü bu tarafa alalım. 5 eşittir 8x olur gençler. Buradan da eksik mi yazmışım ben soruyu? Gençler şuradaki biri yazmayı unutmuşum ya. Evet, az geri gidelim. Bir şeye eksik yazmışım. Bir saniye. Tekrar alalım az. Şurada gençler şu 1'i almayı unutmuşuz. Şimdi tekrar alalım. X artı 2 bölü 3 gençler. 5'i buraya aldık ya, şuradaki 1'i unutmuşuz. Orası ne olacaktı? Artı 6. Sonra şu x bölü 2 paydası 2 olanı bu tarafa almıştık gençler. 5x artı 8 bölü 2. Şimdi oldu. Evet. Burası yine kalsın gençler. X artı 2 bölü 3 artı 6 olarak kalsın. Burada paydaları eşit ya gençler. Ortak payda altında yazalım. X 5x daha 6x artı 8 bölü ne diyelim 2. Burayı yine x artı 2 bölü 3 artı 6. Burayı ne yapalım? 2'ye bölelim. 3x artı 4. Sonra şu 6'yı çıkaralım gençler buradan. X artı 2 bölü 3 neye eşit olacak? 3x eksi 2. Sonra burayı 3 ile çarpalım gençler. Ne oldu? X artı 2 küçük 9x eksi 6 oldu. 6'yı bu tarafa atalım gençler. 8. X'i buraya atalım. 8x. 8'e bölelim. X büyük 1. Yani buradan çözüm aralığımız ne olur gençler? Açık aralık olarak 1 virgül sonsuz aralığı elde edilmiş olur. Evet. Şimdi geçelim buraya gençler. Şimdi burada bakın bize x çarpı y bölü x artı y şeklinde bir oran verilmiş. Bakın ben size bir şey anlatacağım. Bu ters olsaydı, yani x artı y bölü x çarpı y olsaydı biz bunu şöyle yazabiliyoruz gençler. 1 bölü x artı 1 bölü y şeklinde yazabiliyoruz. Ben bunu tasarlayacağım şimdi. Nasıl tasarlayacağım bunu? Şimdi bakın gençler. X'in aralığını ne vermiş? Reel sayı olarak. 2 ile ne aralığında? 8. Buradan bunları ters çevireceğiz. Şöyle yapacağız. 1 bölü 2 küçük ve büyük 1 bölü x büyük 1 bölü 8.
Şimdi diğerine bakalım gençler. 1 bölü 3 küçük eşit y küçük 3. Bunları da ters çevirelim gençler. 3 büyük eşit, büyük eşit evet. 1 bölü y gençler. Büyük ne oldu? 1 bölü 3. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım gençler. Topladığımız zaman bakın. Burası ne yapar? 1 bölü 2 artı 3 küçük olur. Büyük olur. Büyük ve büyük eşit bir araya gelirse 1 bölü x artı 1 bölü y büyük 1 bölü 8 artı 1 bölü 3. Evet. Şimdi devam edelim gençler yolumuza. Buradan çarparsak bunu ne yapar? 6, 7 bölü 2. Burası ne oldu gençler bakın. Payda eşitlerseniz x artı y bölü x çarpı y olur. Tamam. Burada payda eşitlemiş olsak gençler 11 bölü kaç yapar? 24. Şimdi bunu ters çevirelim. İkisini de aynı anda. 2 bölü 7 gençler küçük x çarpı y bölü x artı y küçük ne oldu gençler? 24 bölü 11. Bakın bizden istenen aralığı elde ettik mi? Elde ettik. Yani biz şu aralığı ne bulduk gençler? 2 bölü 7 ile x çarpı y bölü x artı y gençler küçük ne oldu? 24 bölü 11. Bize neyi sormuş? Alabileceği tam sayı değerlerini sormuş. Burada alabileceği tam sayı değerleri nedir gençler? 1 ve 2'dir. Evet. Bu tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. 1 artı 2'den de cevabımız ne olur gençler? 3 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi 13. sorumuz var gençler. Ona bakalım. Evet. <clears throat> Buradan eşitsizliğinin çözüm kümesini analitik düzlemde gösteriniz diyor. 3x eksi y eksi 6 küçük eşit 0. Biz bunu neyle çarpıyoruz gençler? Eksiyle bir çarpalım. O zaman ne olacak bakın? Eksi 3x artı y gençler artı 6 büyük eşit 0. Bizim buradaki amacımız y'yi pozitif olarak elde etmekti gençler. Bu tarafa atalım 3x eksi 6. Evet. Bunu bulduk. Şimdi y pozitifken hatırlayın. Anlatmıştım ben size bunun düzlemde gösterimini. Bu doğru denklemini çizdikten sonra büyük eşitse üst tarafını tarıyoruz demiştim. Şimdi bunu bir denklem olarak yazarsam ben y eşittir 3x eksi 6. Şimdi buradan bu doğrunun eksenleri kestiği noktaları bulacağız gençler. X'e 0 verdiğimde y'ye eksi 6'da, y'ye 0 verdiğimde x'i neyde kesen? 2'de kesen bir doğru. Evet, şimdi bunu bir çizelim düzlemde. Şimdi x'i neyde kesen gençler? 2'de, y'yi de eksi 6'da kesen düz bir doğru, doğru denklemi çünkü çözümümüze dahil. Bunu da çizdik. Evet.
Şimdi gençler burada burası x, burası y. Bu çizdiğimiz ne doğrusu gençler? Y eşittir 3x eksi 6. Bizden üst bölgesi istenmiş diye. O zaman neresini tarıyoruz bunun? Üzerine. Şöyle. Bu taradığımız bölgede neyi ifade ediyor gençler? Üst bölge olarak y büyük eşit 3x eksi 6'yı ne yapmış oluyor gençler? İfade etmiş oluyor. Ne yapmış olduk? Biz birinci dereceden iki bilinmeyenli bir eşitsizlik sistemine ait olan yarı bölgeyi analitik düzlemde tarayarak göstermiş olduk. Evet, dersimizi burada bitirelim gençler.